Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Ahmet Hamdi Tanpınar'ın başyapıtlarından Huzur romanına odaklanıyoruz. Elimizde romanın işte yapısını, temalarını, karakterlerini falan ele alan bir inceleme yazısı var. Bir de özellikle mekan unsuruna odaklanan akademik bir çalışma. Amacımız da bu zengin kaynaklardan yola çıkarak Tanpınar'ın bu hani karmaşık eserinin katmanlarını aralamak. Senin için yani yapısal özelliklerinden karakterlerin o felsefi derinliğine, zaman ve mekan kullanımından doğu-batı çatışmasına, bir de o meşhur huzur arayışına kadar en çarpıcı noktaları konuşacağız.
Evet, Huzur. Gerçekten de basit bir aşk hikayesinin çok ötesinde bir eser. 1949 Türkiye'sinde şeyin bireyin ruhsal çözülüşünü, kültürel kırılmaları, hatta bir medeniyetin sancılarını yansıtıyor. Çok katmanlı. Mümtaz karakteri üzerinden hem kişisel hem de toplumsal bir arayışın izini sürüyor aslında.
Romanın dört bölümden oluşması, İhsan, Nuran, Suat, Mümtaz, bu ilginç geldi bana. Kaynaklar diyor ki bu bölümler sadece karakter isimleri değil, belki de Mümtaz'ın iç dünyasındaki farklı katmanlar, hatta dört elementi temsil ediyor olabilir. Toprak, su, ateş, hava gibi. Ne dersin?
Kesinlikle. Çok katmanlı bir okumaya açık bir yapı bu. Karakterler de adeta arketipsel özellikler taşıyor, evet. Mesela Mümtaz, Tanpınar'ın kendi iç hesaplaşmalarının bir yansıması gibi, o çocukluk travmaları, Doğu-Batı ikilemiyle boğuşan, hani o kırılgan aydın tipi. Nuran hem geleneksel hem modern kadının arayışlarını taşıyor. Mümtaz için bir ideal ama aynı zamanda bir hayal kırıklığı da olabiliyor. Suat var bir de. Geçmişin travmatik hayaleti adeta, yıkımın sembolü gibi. İhsan ise o ideal entelektüel, akıl hocası, medeniyet tasavvuru. Hatta bir kaynakta onun hastalığının bile toplumsal entelektüel sağlığa dair bir metafor olabileceği söyleniyor. İlginç bir yorum.
Evet, hepsi bir arayış içinde sanki, bu da bizi romanın kalbine getiriyor galiba. O sürekli konuşulan huzur ne demek? Ve gerçekten mümkün mü? Karakterler için ya da belki bizim için?
Tam doğrusu. Romanın kalbi burada atıyor. Evet. Huzur, karakterlerin aşkta, sanatta, geçmişte aradığı ama asla tam olarak bulamadığı, sürekli ertelenen, çok kırılgan bir ideal aslında. Özellikle Mümtaz için bu arayış, bir yandan savaşın eşiğindeki toplumun belirsizliği, bir yandan da kendi iç çatışmalarıyla daha da sancılı hale geliyor. O doğu-batı çatışması da sadece sosyolojik bir şey değil, Mümtaz'ın kimlik krizinin temel taşı. Ne tam batılı olabiliyor, ne doğuya sığınabiliyor. Tam bir arada kalmışlık.
Bir analizde çatışma romanı değil de tereddüt romanı denmesi çok doğru bence.
Çok iyi bir tanım, tereddüt romanı. Peki bu içsel tereddütler dış dünyaya nasıl yansıyor? Özellikle İstanbul. Kaynaklar diyor ki sıradan bir arka plan değil.
Evet, İstanbul kesinlikle yaşayan bir karakter gibi romanda. Yani Boğaziçi'nin o dinginliği, Fatih'in tarihi ağırlığı, semtler, yalılar, camiler bunlar sadece dekor değil. Mümtaz'ın ruh halinin, kültürel aidiyet arayışının, geçmişle bugün arasındaki gerilimin yansımaları. Mekan karakterin bilinciyle birlikte değişiyor, dönüşüyor adeta.
Hatta o akademik çalışmada açık ve kapalı mekan ayrımı üzerinde durulmuş. Bu da ilginç. Açık mekanlar, ne bileyim bahçeler, boğaz gezileri falan, genelde Nuran'la aşkı, bir tür kaçışı simgelerken, kapalı mekanlar, evler, kahvehaneler, daha çok bunalım, yüzleşme, iç sorgulamaların geçtiği yerler olmuş. Mümtaz'ın ruh haline göre mekan algısı da değişiyor, değil mi? Perişan mahalleleri kendi iç sıkıntısı gibi görüyor mesela.
Aynen öyle, tam olarak bu ve sanatın rolü de burada devreye giriyor işte. Özellikle musiki ve mimari, Mümtaz için hem kayıp geçmişin bir hatırası hem de estetik bir sığınak. Mesela Nuran'la Boğaz'da gezerken bazı yerlere sevdikleri bestelerin isimlerini veriyorlar. İşte Deruni değil, Nühüft gibi. Bu bile mekan, müzik ve duygu arasındaki o derin bağı kurduklarını gösteriyor. Çok etkileyici. Resim ve minyatür sanatına yapılan göndermeler de mekan tasvirlerine estetik bir boyut katıyor. Şehir adeta bir tablo gibi algılanıyor. Belki de Tanpınar'ın fısıldadığı şey bu. Huzur, hayatta değil de ancak sanatın sunduğu o estetik bütünlükte belki bir anıda yakalanabilir. Özetle yani elimizdeki kaynaklar huzurun sadece bir karakterin değil, bir dönemin, bir kültürün iç çatışmalarını, kimlik arayışını, parçalanmışlığını anlattığını gösteriyor bize. Roman adının aksine mutlak bir sükuneti değil de o sükunetin sürekli ve sancılı arayışını konu alıyor aslında. Huzuru hep bir adım ötede sanki. Bir hatırada, bir müzik parçasında kalan bir ideal gibi.
Sam, gerçekten de Tanpınar'ın bu eseri, huzurun, belki de yaşamın kendisinde değil de ancak sanatın veya hafızanın süzgecinden geçmiş halinde yakalanabileceğini düşündürüyor insana. Peki bu düşünce senin için modern dünyada ne anlama geliyor acaba? Senin kendi huzur tanımında ve arayışında sanatın, geçmişin veya belki de İstanbul gibi mekanların yeri nedir? İşte bu düşüncelerle seni biraz baş başa bırakalım.